Çok kıymetli vatandaşlarımız, Büyük Taarruz'un doksan sekizinci yıl dönümü kutlu olsun ve Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz kırk dokuzuncu yıl dönümü, o da kutlu olsun. Bugün Karadeniz ve Doğu Akdeniz'deki doğalgaz yataklarını ve egemenlik hakkımızı kısaca konuşmak istiyorum. Milletimizi gururlandıran her vesileyi belki bazıları bölünme, parçalanma, çatışma sebebi yapmak istiyor. Bizim de görevimiz kucaklamak, doğruları ne pahasına olursa olsun anlatmak. Paylaşmanızı rica ediyorum mümkünse. Paylaşalım ki sesimiz, sözümüz çok büyük kitlelere ulaşsın ve yorumlarınızı yazın. Nereden izlediğinizde özellikle yazmanızı rica ediyorum. Vatanımızın kurtarılmasının, Malazgirt'le vatan tutulmasının yıl dönümünü idrak ettiğimiz şu günlerde milletçe Karadeniz'de doğalgaz bulunmasına sevindik, gururlandık. İzin verin ben de hem uluslararası hukuk penceresinden hem de en milli duygularla bu gururu sizinle paylaşayım. Bazı ayrıntıları çok basitçe size sunayım. Değerli dostlar, değerli vatandaşlar, bu keşif tesadüf değil. Çünkü kendi arama ve sondaj filomuz var. Şöyle özetleyeyim size. Ufak tefek, çok da önemli olmayan petrol ve doğalgaz kaynaklarını yabancı şirketlerin teknolojisiyle, yabancı devletlerin gemileriyle, kuyularıyla belki bulabilirsiniz. Ancak tarihin akışını değiştirmeye elverişli olabilecek büyük çaplı rezervleri elin gemisiyle, elin ekipmanıyla bulamazsınız. İşin özeti bu. Eğer Türkiye'nin doğalgaz arama ve sondaj filosu kurulmamış olsaydı, açık söylüyorum, kiralanan yabancı şirket teknolojisiyle bu keşif yapılmazdı. Yenilerinin de müjdesi verilmez. Çünkü hiçbir yabancı devletin Türkiye'nin böyle bir keşif yapmasına izin vermesi ve kendine bağlı bir şirkete de bu keşfi yaptırtması mümkün değil. Türkiye'nin beş gemilik dünyada gerçekten çok az devletin elinde bulunan muazzam bir filosu var. Şimdi beş gemi nedir demeyin. Bunlar dünyanın en ileri teknolojisiyle donatılmış çok pahalı, çok üstün özelliklere sahip gemiler. Üç sondaj gemimiz var, iki de sismik araştırma gemimiz var.
Kısa vadeli düşünürseniz ya da düşünülürse bu gemilere harcanan para ziyan. Ama gelecek nesillerin menfaatini düşünürseniz olması lazım gelen. Akdeniz'de böyle bir filoya sahip başka hiçbir devlet yok. O zaman hadi gurur duyalım. Bu milletimizin filosu. Herhangi birinin değil, Türk milletinin filosu. Kaş açıklarında şu anda arama yapan, işin uzmanlarıyla konuştuğumda, derinliğine çalıştığımızda ki Türkiye Barolar Birliği'nin çok önemli toplantılarında bunlar birkaç senedir gündeme gelen konulardır. Oruç Reis arama gemisi, sismik araştırma gemisi çok ciddi kaynaklara da ulaşmak yolunda ilerliyor. Ancak en az bulunan kaynak kadar beni gururlandıran şu: Oruç Reis gemimizin üzerindeki tüm teknoloji milli üretim. Başta Aselsan olmak üzere Türk milli savunma sanayimizin hangi noktada olduğunun ispatı. Dedim ya, ben bulunan ve bulunacak doğal gaz kaynakları kadar bunları arayan ve bulan ve çıkartacak olan teknolojinin de milli üretim olmasıyla gurur duyuyorum. Hep birlikte duyalım. Çünkü tasada ve kıvançta birliğiz. Millet olmanın gereği. Değerli dostlarım, vatan üç kısımdan oluşuyor. Kara, hava ve deniz. Kara ülkesine ayak bastığımız için, toprağa dokunduğumuz için somut anlamakta zorlanmıyoruz. Karanın üstündeki hava sahasını da kabullenmekte zorlanmıyoruz. Fakat deniz ülkesi denildiğinde belki soyut geliyor. Oysa üç tarafı denizlerle çevrili ülkemiz için deniz ülkemiz, yani mavi vatan kara ülkemiz kadar Libya ile yakın zamanda imzaladığımız deniz yetki alanları belirlenmesi ya da sınırlanması mutabakatını hatırlayın. O tarihte bunun ne kadar doğru olduğunu, ne kadar gurur duyduğumuzu konuşmuştuk. Uluslararası hukuk öyle bir alan ki bir uluslararası sözleşmeye göre haklı olmanız ve uluslararası sözleşmelere göre ve uluslararası hukuk içtihatlarına ya da bilimsel verilerine, doktrinine göre haklı olmanız tek başına yetmiyor. Çünkü haklılığınızı tescil edecek ve eğer hakkınız ihlal edilirse bir yaptırım uygulayacak uluslararası otoriteler uluslararası hukukta yok. Hep tescil ettirdiğiniz hak alanını kullanarak tabiri caizse bayrak göstermeniz gerekiyor. Ben buradayım, varım demeniz gerekiyor. Hem de sizin bayrağınızı indirmeye çalışanlara eğer teşebbüs dahi edersen pişman olursun diyecek silah gücüne ihtiyacımız var. Size sadece şunu hatırlatmak istiyorum ama paylaşın, paylaşın ki şu söyleyeceğim özellikle büyük kitlelere ulaşsın. Birlikte mücadele ettik çünkü bu hainlere karşı. FETÖ'nün niçin donanmamızı hedef aldığını şimdi herkes daha iyi anlamıştır sanıyorum. Mavi Vatan meğer ne kadar önemliymiş ve Mavi Vatanı koruyacak, uluslararası hukukta haklı olduğumuzu tescilleyecek, tescillediğimiz alana da dokunulmasını caydıracak olan deniz gücümüz, donanmamız ne kadar vazgeçilmezmiş. Mavi Vatan öz be öz vatanmış. Başkenti karanın tam ortasında olan, denizle hiçbir ilgisi bulunmayan bir ülkede deniz kuvvetleri istese de darbe yapamaz. Oysa FETÖ'nün Ergenekon ve Balyoz kumpasları öncelikle donanmamızı hedef almıştı. Milgem, milli geminin askeri tüm mühendisleri ve bu devasa projeyi, bu en milli projeyi başından itibaren alıp hayata geçirmeye, hayatlarını adamış olan yetkililer, askerler, komutanlar hedef alınmıştı. Hepsi tek tek zindana atılmıştı. FETÖ'nün ipini tutup o kuklayı oynatan emperyal güçler biz daha Doğu Akdeniz'de doğalgaz bulmadan, biz daha Karadeniz'de doğalgaz yatakları bulmadan kararlı bir iradeyle üzerine gidersek bu işin bulacağımızı bildikleri için donanmamızı hedef almışlardı. Konu budur. Ve dolayısıyla bizden önce ne bulacağımızı bildiklerinden bizi donanmasız, dolayısıyla hakkımız olanı koruma gücünden mahrum bırakıp Türkiye'ye yeni bir sevri dayatma peşindeydiler. Anlatacağım. Paylaşın lütfen. Karadeniz'de bulunan doğalgaz, bu keşif bile, yani sadece bulunan o bölgedeki keşif bile Türkiye'yi anlamlı şekilde rahatlatacak. Ben bunu sadece yerli basında çıkan haberleri ve yetkililerin demeçlerini esas alarak söylemiyorum. Uluslararası basının, yabancı borsaların verdiği tepkileri ve yabancı devletlerin ve yabancı düşünce kuruluşlarının açıklamalarını derleyip topladığımda da görünen önemli bir keşif. Hem miktar olarak hem de bulunan rezervin kalori değeri, enerji değeri açısından çok önemli. Zengin bir yatak bulundu. Ve üstelik deniz tabanına ilişkin jeolojik araştırmalar yakınlarda da benzer rezervlerin bulunduğunu, bulunacağını müjdeliyor. Hadi gelin buna sevinelim. Dedik ya, tasada biriz, kıvançta da biriz.
Aynı gemideyiz. İşin özü bu. Devlet, hükümet, siyasi partiler bunlar birbirinden ayrı. Millet ayrı. Biz aynı milletin, aynı şerefli milletin asli unsurlarıyız hepimiz. seksen üç milyonumuzun her biri. Paylaşın lütfen. Şimdi sıra Doğu Akdeniz'de. Şöyle söyleyeyim size. Yunanistan, Mısır'la, İsrail'le bir olup Fransa'nın da desteğini alıp Türkiye'ye yeni bir Sevr dayatmasına çalışıyor. Bu defa denizlerde. Yunanistan, uluslararası hukukun hiç tanımadığı, uluslararası hukuk üzerine çalışma yapan bilim insanlarının büyük çoğunluğunun benimsemediği, uluslararası mahkemelerin de hiçbir şekilde onaylamadığı bir tezi ileri sürüyor. Diyor ki, adaların da kıta sahanlığı vardır. Bir. İki. Oysa kıta sahanlığı deniz tabanında karanın uzantısı, ana karanın uzantısı olarak tanımlanıyor. Ada ana kara değil ki onun uzantısının kıta sahanlığı olarak tanımlanması mümkün olsun. Ana karaların kıta sahanlığı var. Yunanistan'ın bu uluslararası hukuka, hakkaniyete, nesafete, akla, mantığa aykırı bu tezine bir kez prim verilecek olursa sonuç Türkiye denizlerde Antalya Körfezi'ne sıkıştırılıyor. Evet, çünkü Antalya Körfezi dışında bizim kıta sahanlığımız, ana karamızın altında doğal uzantımız neredeyse hiç kalmıyor. Çünkü adalarına veriyor oraları. Ve bu yepyeni bir Sevr oluyor. Kilometre kare olarak size söyleyeyim. Yunanistan'ın Akdeniz'de Türkiye'ye lütfettiği deniz alanı, yani Mavi Vatan kırk bir bin kilometre kare. Alay eder gibi. Oysa biz sadece Libya ile yaptığımız deniz yetki alanları e, sınırlama veya belirleme anlaşmasında yüz seksen dokuz bin kilometre kare alanı tescilledik adımızda. <laughs> Yani bize sadaka gibi kırk bir bin kilometre kare senindir demeye teşebbüs ediyorlar. Akılsızca, mantıksızca, hukuksuzca, ama bizim Libya meşru e, hükümetiyle yaptığımız, Birleşmiş Milletler'ce tanınan hükümetle yaptığımız sözleşmede tescillediğimiz Mavi Vatan yüz seksen dokuz bin kilometre kare. Kimse burun kıvıramaz. Hiç kimse. Evet, işte FETÖ, biz buraları sahiplenmeyelim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti mavi vatandan yoksun kalsın, bu alanı emperyaller sömürsün diye donanmayı hedef almıştı. Bunu da unutmayalım. Bu arada Yunanistan gitti Mısır'la bir anlaşma yaptı. Mısır'ın yönetimi de şahsileştirdikleri Türkiye düşmanlığı sebebiyle gözleri kararmış olarak imzaladı bu yetki alanları sözleşmesini. Oysa Türkiye ile imzalasaydı, bu yok hükmünde anlaşmayı Yunanistan'la imzalamasaydı yirmi bir bin beş yüz kilometre kare daha fazla deniz alanına sahip olacaktı. Mısır halkının bunu bilmesi lazım.
Türkiye ile imzalamalıydı. Ben eminim ki Türkiye'nin eli yurtta barış, dünyada barış ilkesi çerçevesinde hem Mısır'a uzanmıştır hem de bu noktada İsrail'e uzanmıştır. Akdeniz, Türkiye'nin barışçı ama kararlı tutumu örnek alınacak olursa antik dönemlerdeki gibi uygarlıkları birbirine kavuşturan bir refah denizine dönüşür. Ancak bundan doksan sekiz sene önce emperyal güçlerin kuklalığına soyunmuş olan Yunanistan'ın örneği izlenecek olursa, Yunanistan'ı buraya teşvik eden aynı emperyal güçlerin dediği gerçekleşecek olursa Akdeniz refahın dağıtıldığı, uygarlıkların şahlandığı bir deniz olmak yerine yeni ve büyük ihtilafların alanına dönüşür. Türkiye haklıdır ve haklılığını da korumaya kararlıdır. Dedim ya değerli dostum, sadece bir yeri tescillemek yetmiyor. Tıpkı Mustafa Kemal Atatürk'ün kara ülkemiz için söylediği şu söz gibi, köylü milletin efendisidir. Bundan şunu bağlayın, taban tutan kol güçlenir. Ve şunu kastediyor Büyük Önder, ülkesinin toprağını işlerse o toprak vatan olur. Vatan sadece kılıçla korunmaz. Kılıçla belki alınır ama korumanız için işlemeniz. Mavi vatanı sadece uluslararası hukuka göre tescillemek yetmez. Mavi vatanda o doğal zenginlikleri çıkartmak için yetkin, yeterli, güçlü bir deniz filonuz olması gerekir. Şükürler olsun. Ve o deniz araştırma sondaj filonuzu koruyacak donanmanızın olması gerekir. Şükürler olsun var ve o siyasi karar ve o siyasi kararlılık içinde milletçe milli konularda bir ve beraber olmamız şarttır. Bu noktada ben kamu diplomasisinin çok güzel örneklerini veren ve mavi vatanın tescillenmesinde, bu kavramın gündeme taşınmasında ve daha sonra da Libya ile aramızdaki sözleşmeyle bu alandaki mavi vatanın tescillenmesinde çok büyük hizmeti olan emekli Amiral Cihat Yaycı'nın yürüttüğü kamu diplomasisine işaret etmek isterim. Cihat Amiral emekli olduktan sonra Bahçeşehir Üniversitesi'nde bir merkez kurdu ve şu anda Mısır halkına yönelik Mısır'ın Yunanistan'la yok hükmünde bir deniz yetki alanları sözleşmesi imzalamakla nasıl büyük bir mavi vatan parçasını Yunanistan'a peşkeş çektiğini anlatıyor. Irak'ın kuzeyi, Suriye'nin kuzeyi, Suriye Anayasası'nın şu an Cenevre'de yürüyen yazım çalışmaları, Kıbrıs ve Doğu Akdeniz meselesi birbirinden bağımsız değildir. Türkiye üzerine oynanan Senaryolarında hiç şüphe etmeyin, arkasında Türkiye'ye yeni Sevrleri dayatma girişimi vardır. Ben bir kez daha bu vatanı bize emanet eden, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm büyüklerimize şükranlarımı sunuyorum. Paylaşmanızı diliyorum. Şehitlerimizin ve bugün aramızda olmayan gazilerimizin mekanları cennet olsun. Allah onlardan razı olsun. İyi günler efendim.